Tarihte birçok vaka gizemini hala koruyor. Sizin için derlediğimiz bu olayda kafanızı karıştırmakla kalmayıp tüylerinizi diken diken ediyor. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. ABD'de takvimler 22 Kasım 1987'yi gösterdiğinde dünya televizyon tarihinin en ilginç olaylarından biri yaşanır. O dönem popüler bir televizyon şovu karakteri olan Max Headroom maskesi takan bir kişi saat 21.14'te WGN televizyonun yayınının birden kesilmesiyle görüntüye girer ve anlaşılmaz sözler söyleyip garip hareketler yapar. Bu yayın 28 saniye sonra televizyon görevlileri tarafından kesilir. İkinci denemesi ise saat 23.15'te başka bir televizyon kanalının yayına sızarak olur. Bu kaçak yayın ise görevliler tarafından kesilemez. 88 saniye boyunca ekranda kalır ve kendiliğinden sona erer. Televizyon ağlarına sızmanın oldukça zor ve maliyetli olması gibi teknik konulardan dolayı bir kişinin küçük bir mekanda böyle bir kaçak yayını gerçekleştirmesinin ihtimal dışı olduğu belirtilir ve olayın faili hiçbir zaman ortaya çıkartılamaz. Bu açıklamadan sonra sizlere kimsenin sırrı çözemediği radyo istasyonu frekanslarını dinleteceğim. Ama öncelikle UVB 76 Rusya'da bulunan Number Station adıyla tanınan radyo istasyonlarından biri. Kısa dalga radyo yayını yapan bu kanalda belli aralıklarla anlamsız görünen ama belli bir sırrı olduğu anlaşılan mesajlar yayınlanmakta. Tek heceli kelimeler, rakamlar ve bazı isimler barındıran bu mesajlar oldukça kısa bir şekilde seslendiriliyor. Her heceleme arasında tam 1,5 saniye bulunmasından dolayı mesajların yapay olarak üretildiği tahmin ediliyor. Radyonun yayınında zaman zaman belirsiz insan seslerinin duyulması ise istasyonun başında bir insan bulunup bulunmadığı hakkında şüpheler yaratmış. Yeri bilinmeyen UVB-76'nın yayın amacına da hiçbir zaman net olarak ulaşılamadı. Bazı kaynaklara göre resmi amacı iyonosfer araştırması olan istasyon, diğer bir iddiaya göre ise gizli istihbarat servislerinin haberleşmesi için kullanılıyor.
Peru'da bulunan Nazca bölgesi, ününü geniş bir bölgelere yapılmış ve kaynağı belirsiz çizimlere borçlu. 1920 yılında bir uçak seyahati sırasında fark edilen bölge, M.Ö. 200-700 yılları arasında varlığını sürdürdüğü düşünülen bir uygarlığa ev sahipliği yapmış. Nasıl ve ne amaçla yapıldığına dair farklı teoriler bulunan bu çizimler, maymun, lama, ağaç, örümcek, pelikan, yıldız, üçgen, farklı desenlere sahip ve çok yüksekten bakıldığında anlaşılabilir bir şekilde görünüyor. Sert bir zeminde yer alması ve dünyanın en az yağış alan bölgelerinden birinde olması sebebiyle uzun yıllarca korunmuş. Zamanın imkanlarıyla balon vasıtasıyla yapıldığı Nazca çizgilerinin meydana getirilişine dair en makul teori, her gizemli olayda öne sürüldüğü gibi işin içinde UFO'ların da olabileceğini unutmamak gerekiyor.